Performans odaklı marketing nedir?
Danışmanlık alan firmanın satış performansına göre ödeme yaptığı bir marketing modelidir. İki taraf arasında başta belirlenen satış veya başka bir dönüşüm odaklı hak ediş elde edilir. Bu model için kazan kazan modeli de diyebiliriz. Firma sabit bir ödeme yerine taahhüt edilen bir barem üzerinden ödeme yapar. Danışmanlık veren taraf da bu taahhüt edilen sonuçlara ulaşmak için çalışır. Performans odaklı marketingin netice verebilmesi için firma ve marketing ekibi üzerine düşen sorumluluk ve görevleri eksiksiz yerine getirmelidir. Aksi takdirde sonuç elde etmek çok da mümkün görünmez. Şeffaflık, karşılıklı güven ve düzenli iletişim bu marketingin olmazsa olmaz kriterlerindendir. Her işletme ile performans odaklı çalışılamayacağı gibi her ekiple de performans odaklı çalışabilmek pek mümkün değildir. Hatta birçok ajans bu marketing modelini hayata geçiremez. Paylaşmaya ve sinerji oluşturmaya önem veren her iki tarafın bir araya gelerek oluşturabileceği bir modeldir. Performans odaklı marketing deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.